Dostlar merhaba. Bugün ne yapacağız? Bugün en son gelen e, content'in güncellemelerini size aktaracağım. Şöyle öncelikle kendimi bir kenara alayım ve mani olmasın bize. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki on sekizinde, yani bu ay, bu cuma günü akademi açılıyor. Akademide hepinizi bekliyoruz. Ben de muhtemelen kuryen yapacağım. Emin değilim. Şimdi size en sonki güncellemeleri aktarmak istiyorum. Genel güncellemeler. Arkadaşlar, avatar elementlerinde değişim ücreti önceden on M'ydi. Şu an beş M'ye düşmüş. Chosen'de herhangi bir avatarı yüzde yirmi beş normal, yüzde elli de Shadow ile değiştirebiliyoruz. Yani deli gibi fire var. beş M karşılığında atacağını abi. Değiştirebilirsen. De dönerse döner. Şimdi talisman on dörde kadar kağıtlarla basılıyordu. Ee, ve seviyeleri, atak özellikleri vardı fakat defans yoktu. Verdiği atak kadar yüzdesel şekilde defans özelliği eklenmiş. Çok güzel. Çok güzel oldu. Avatar'a üç beş seviyeleri arasında verdiği atak kadar yüzdesel defans özellikleri etkilendi. Aynen. Avatar, aynen Avatar iki falan. Yani beşe kadar defans özelliği yoktu. Onlar eklenmiş. Tılsım, buna avatar mı dedim? Bifrost, High Drag, Dark Fragment ve Fortify Gemstone dropları artırılmış. Olması gereken buydu. Bahçe Farmında Dark Fragment, Fortified Gemstone dropları artırılmış. Güzel. Tüm saatlerdeki Collection Race etkinlikleri güncellenmiş. O da iyi. Muhtemelen e, Crimson Chest veriyordur günlük sabah. Yani değişmesi gerekiyordu. Talisman Scroll on dörde kadar basılıyordu. Artık on beşe kadar basılabilecek. Draki Kulesi'nde bir hafta boyunca yüzde iki yüz drop event aktif edilmiş. Biliyorsunuz Draki Tower'ı çok yapıyoruz. yüzde iki yüz güzel. Runakland bölgesinde Balrog Mage slotun resistansı yüzde elli oranda kısılmış. Yani bu da demek oluyor ki mage'ler çok kolay kesecek. Zaten kesiyordu. Runakland C Z Runakland C Z arkası Pride slotları Mage, Melee, Okçu olarak ayrılmış. Bu çok güzel oldu. Şöyle Mage'ler zaten burada hiçbir hakkı yoktu. Şu an Mage'lere de ayrılmış, Melee'ye de ayrılmış, Okçuya da özel olarak ayrılmış. Yani Priest geliyordu abi, iki tane vuruyordu, bütün slotu alıyordu.
Party Monster'da son yaratıktaki Fortified takısı yükselmiş. Güzel. Güzel. Herkes Fortified yapacak artık. Küpelerin çok bir önemi kalmadı. Party Monster'da yan yaratıklardaki Fortified Gemstone drop'u yükseltilmiş. Bu da iyi. Oranını hatırlamıyorum. Party Monster'da iki yüz elli M iki yüz elli M X P tüp dropları beş yüz M olarak güncellenmiş. Aa, Party Monster'ların değeri çok arttı. Normal Monster Stone'da yan yaratıklara Gemstone grubu eklenmiş. Artık normal Monster Stone da işe yarayacak demek ki. Normal Monster Stone'da son yaratığa yüzde yüz oranında Fortified Gemstone eklenmiş. Aa, güzel. yüzde yüz. Yani her girdiğimizde muhtemelen bir drop alacağız. Normal Monster Stone son boss'ta düşen iki yüz elli M beş yüz M olarak güncellenmiş. Tamam. Zindan etkinliğinde ikinci gruba random zindan puanı veren bir grup eklendi. Bunu anlamadım. Bunu anlamadım. Bunu oyun içerisinde bakarız. C S V'de Skill Range Limit özelliği aktif edilmiş arkadaşlar. Skill Range Limit bu mage'ler ilgilendiren bir şey. Yani uzağa nova atarken skill range'i falan şey yapamıyordun. Artık onu aktif etmişler, sekiz ay oldu ama. Bahçe Farmı'nın bir önceki güncellemede eklenen Arrow Anti Defense kadar Dagger Anti Defense eklendi. Bahçe Farmı'nda bir önceki güncellemede eklenen Arrow Anti Defense kadar Dagger Anti Defense de eklenmiş. Yani bu da şöyle oluyor. Asas daha çok vuruyordu okçuya göre bunun nazaran. Muhtemelen ondan dolayı e, Asas'a da anti def eklenmiş moblar artık Asas kolay kesemeyecek. Set bonusu veren, bu, bu çok önemli. Set bonusu veren tüm kıyafetlerde göğüslük ve kafalık çıkarıldığında defans ve H P set bonus özelliği bozulmayacaktır. Yani dört adet takılı olması gereklidir. Bu güncellemelere antidef kıyafetinizin set bonus özelliği bozulmaması amaçlanmıştır. Yani bu da şu oluyor. Rogue'ler kafalıklarını dagger giydiği zaman setin bonusu bozuluyordu. Ee, ya da göğüslük taktığın zaman bonus bozuluyordu. Bunu kapatmışlar. Yani en güncel, en güzel olması gereken kombin Krowaz sekiz set ya da yedi set, göğüslükte dokuz Warrior'a. Ben seviyorum o kombini. Karakter Reb yirmi aktif edilmiş. Bu şu an en premium et şey bence güncelleme. Karakter Reb yirmi. Abi Reb yirmi yaptıktan sonra zaten üstün şey yani anlayacaksınız aradaki farkı. İleride de gösteriyor zaten özellikleri, şuraya geleceğiz. Reb on beş seviyesinden sonra her reb seviye yükseltmesinde bir adet Knight sembol, bir adet Quality Rebirth'e ihtiyacınız vardır. Bu sembolü şunu on G B karşılığında Lunar Savaşı'nda ya da Gate'in arasında Scroll'cudan alabiliyoruz. İstedikleri X P'ler bunlar. Şunların hepsini teker teker okumayacağım. Matematik yetmez.
Rep on beş ile yirmi arasında her rep seviyesinde üç start point. Abi bu çok iyi. Normalde iki veriyor biliyorsunuz. Ve rep yirmi olduğunuz zaman yüzde dört A P ne demek? Yani yüzde dört A P çok yüksek bir oran. üç yüz defans aynı keza. Şunu bir yüzde on coins eh. Buna tıklamamıza gerek yok ya. Akara üç takısı kırdırıyoruz. Herhangi bir Bifrost takısı alıyoruz. Çelişkili. Yani yüzde yüz olsa değer. Atıyorum benim elimde e, kullanmadığım yani kullanmadığım itemi de artı üçe basmam. Artı üç düşmesi gerekiyor. Ben tutup da Agati'yi Magati'yi artı üçe basmam. S S E diyelim ki atıyorum on G B fiyatını bilmiyorum. Artı üçü. yüzde elli ihtimalle basacağım. Ya bana Pontus verirse o yedi G B, dört G B, üç G B. Abi bu bu da Prime. <laughs> O Reb'den sonra en güzel güncelleme bu. Felankor. Bilmiyorum server işleyişini. İlk bu sene oynuyorum, daha ilk senem. Bence bu önce gelmeliydi ama aşırı zor olmalıydı. Muhtemelen bu da biraz piyasada yükselecek. Abi şunun artı üçünün Dagger bonusuna bakar mısın? kırk üç. yüzde iki veriyor. Abi şu artı üçü yap. Dual artı üçü yap. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Yani sıfır bile Ararat'la aynı. Bayağı. Boss dropları güncellenmiş. Süper. Saat iki ve akşam onda Ronakland Bowl'da atılan bosslar, yani şu gördüğünüz normal esnaf bossları, Fortified tag eklenmiş. yüzde yüz herhangi bir avatar element grubu eklenmiş. Elit takı grubu olan bosslarda oran artırmış. Ironik vesaire oranları artmış. Ronakland, Felankor, Ultima. Felankor eklenmiş. Düşük oranda Krowaz kıyafet eklenmiş. Krowaz silah yediye yükselmiş. Zindan kristallerini atan grup eklenmiş. Elit takı grubunun oranı artmış. Güzel. Kendi Ice Road rutinine atılan moblardan zindan kristali eklenmiş. Krowaz armor eklenmiş. yüzde iki olan Krowaz armor materyal grubu Krowaz materyal kupon itemi eklenmiş. Bifrost takıları eklenmiş. Dark Dragon bu C S V'deki C S V'yi kazandığınız zaman girdiğiniz boss. Şu güzel. Yeni kutu. Bakalım. Ee, ikona tıklayalım. Şuna da tıklayalım. Ee, günlük C L'ler değişmiş. Gen birleştirme. Ee, iki x atıyordu. Artık üç x olmuş şu Earth element falan. Gold bar kırma. Gold bar kırmanın bildiğiniz gibi ödülü var. Ee, on K A B'ydi yanlış hatırlamıyorsam. on K A B ödülü var. Aynı zamanda kırdığınız şeyler de sizin cebinize kalıyor. Aslında denenir ya. Ben hiç yeltenmiyorum buna ama. Baksana Krowaz almak neyse. Nice sembol var kanka ya. N P kırdırma bakın bu da çok iyi de işte o kadar elis N P var mı? Bunlar aç, açılırsın. Well of Fun. Güncel droplar. Well of Fun da bu günlük girişti yanlış. Yok. Ne? Bunu bilmiyorum lan bu. Well of Fun. Aa, ben buna hiç dikkat etmedim. Bir saniye hemen oyunumuza giriş yapalım. Alttan açılı dursun. Buna bakacağım. Solo oyuncular için C Z'de Manuel Select Farm Slot eklenmiş. Bunlardan dört M atıyor arkadaşlar. Evet. İki tane Blue Checker eklenmiş. B D V ödülleri eklenmiş. Crimson Chest yedi yüz K C dört X Gemstone. Abi yönetim herkesin item yapmasını istiyor. Şimdi bu hangisiydi? Imperial Weapon Chest. En son çıkan güncelleme. Artı altı Krowaz. Kristal zindan materyalleri, zindan itemleri artı beş. Daha ne olsun? Şunları zaten biliyorsunuz, Bifrost takıları çıkartmak için Pontus, Ararat vesaire. Kıyafette de Kill Quest konulmuş. Krowazlar artı beş. Yani muhtemelen bunun oranı yüzde doksan filandır. Evet. Güzel güzel, yok güzel, gayet iyi. Bu da yedi yüz elli K N P karşılığında aldığınız şeyler. Abi burada en değersiz ne? Şudur. En değersiz. Baksana Pontus Montus eklenmiş lan. Krowaz yediler var. Bunlar da değersiz bayağı şu anlık. Yani ben bunu beş milyon N P kırdım. Hiç şey yapmadı. Ee, ne denir ona? Hiç tatmin etmedi. Hemen şöyle bir oyunumuza bir bakalım, girelim. Sabah bir on sekiz bastım. Şansıma geldi. Onu da pazara koydum. Well of Fun. Ben onu bilmiyor muyum ya acaba? Lan ben bunu bilmiyorum lan. Free spin. yüz cash. Kıralım bir tane. yüz. yüz silver coin. Şöyle bir K K C'li kıralım ya. Şöyle sizlere göstereyim. yüzde doksan dokuz herhalde bu.
Kanka bari bir milyon koyun lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Aha. <laughs> Oğlum çok iyi lan. <laughs> Yok yok sevdim ama niye böyle oldu ya? Ya oğlum talisman düşük ya. dört ya talisman. <laughs> Bunu satabiliyor muyuz acaba? Arkadaşlar ben kar ettiğimizi düşünüyorum. Satamasak da yarın bir gün basarız ya. Neyse. <laughs> İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Ee, güncellemeler takipte kalın. Evet. Hoşça kalın.